Merhabalar, bu videomuzda kamera hareketlerini limitlemeyi göstereceğim. Limitleme derken neden kastettiğimi anlatmak istiyorum. Mesela kamerayı çok aşağı indirdiğimiz zaman yerin altına geçiyoruz. Veya bu şekilde çok fazla yukarı kaldırdığımız zaman artık kameramız ters dönmüş oluyor. Bunun için bir limitleme işlemi uygulayacağız. Kamera rotate kodumu açıyorum. Onun kodlamasına geçmeden önce bir önceki dersin challenge olan hız ekleme işlemini yapacağım. Private float rotation speed diyorum. Ardından tek yapmam gereken şey buradaki mouse x'i rotation speed çarpı time nokta delta time ile çarpmak. Aynı yeri kopyalıyorum ve aşağıdaki mouse y'nin yanına da yazıyorum. Bu sayede artık bir rotasyon hızımız oldu. Şimdi daha yeniki anlattığım sistemi kodlamaya geçiyorum. Limitleme işlemimiz için bir adet minimum, bir adet de maksimum değişkenimiz lazım. O yüzden bunları tanımlıyorum. Private float minimum limit diyorum. Ardından bir adet de maksimum limit değişkenimi tanımlıyorum. Tekrardan Unity'ye geldim. Sağ üstten debug modu açıyorum. Burada local rotation'a dikkatli bakmanızı isteyeceğim. Ben kamerayı aşağı yaparken ve yukarı yaparken local rotation'daki x değerimin değiştiğini görebilirsiniz. O yüzden ben bir limitleme işlemi yapacaksam buradaki x'e bir limit yapmam gerekiyor. Ama orada dikkat etmeniz gereken şey, eğer x sıfırın altına geçerse bu sefer 360'tan devam ediyor. Yani eksi 15 olması gereken yerde aslında şu anda 345 yazıyor. Bunu da söylediğime göre sistemi anlatmaya başlıyorum. Benim ilk başta kameram bu açıda. Burası benim maksimum limitim. Şu kısımda benim minimum limitim. Kameram bu arada dönüp dursun istiyorum. Ama dikkat etmem gereken şey kameramın başlangıç noktasının sıfır olması. Mesela ben buradaki minimum değerim eksi 30 derece olsun. Sadece 30 derece insin istiyorum. Ama buraya eksi 30 yazmamam gerekiyor. Bunun yerine 330 yazmam gerekiyor. Daha yeni Unity'den gösterdiğim sebepten dolayı. Maksimumda ise 45 olmasını istiyorsam direkt 45 yazmam yeterlidir. Buradaki yapacak olduğum limitleme işleminde ise eğer benim değerim 329'a iner ise bunu tekrardan 330'a eşitle diyorum. Yani şuradaki mavi alandan dışarı çıkarsam, bu kısımda olursam eşitleme işlemlerini yapacağım. Şimdi örnek bir kullanım yapacağım. Ben sıfırdan başladım. Kameram çok aşağı indi. Şu an yerin dibine girdi. Ve buradaki açım 325, yani 330'dan küçük. Burada dikkat etmem gereken kritik şey ise eğer benim oyuncum kamerayı yukarı yönde hareket ettirir ve 45 dereceye geçip 50 dereceye gelirse buradaki 50 derece de 330'dan küçük. Ve bu yüzden sistem tam istediğim gibi çalışmayacaktır. Bunu nasıl çözebiliriz? Ufak bir düşünmenizi istiyorum. Şimdi ise çözümü anlatacağım. Sıfırın tam karşısında olan 180'i belirliyorum. Eğer 50 ise 50 180'den küçük olacaktır. O yüzden maksimum noktadan geçtiğini bulmuş oluyorum. Ama 50 değil de 325 diyelim. 325 ise 180'den büyük olacağı için buranın da minimum olduğunu anlıyoruz. Buradaki 180 kullanımı bu konunun en püf noktasıdır diyebilirim. Bu püf noktayı anladığınızı düşünüyorum. Eğer anlamadıysanız aşağıya yazabilirsiniz. Referans olması açısından bir önceki çizmiş olduğum Şekli sağ tarafta görebilirsiniz. Buraya bir float değişken tanımlıyorum. İsmini de start value koyuyorum. Başlangıç değişkenim olarak. Start value transform Euler Angles x'e eşitliyorum. Çünkü kameramız x yönünde hareketlerini yapıyordu. Ardından böyle sağ tarafa bir bakış atacağım. İlk önce minimum kısmını yapacağım. Burası benim x değerim, yani start value değerim. Buradaki benim x değerimin ilk önce 330'u geçtiğini, yani minimum limiti geçtiğini düşünelim. Birinci koşulum 330'dan küçük ise, ikinci koşulum 180'den büyük ise. Buradaki if yazacağım. Benim ilk koşulum ne? Eğer start value 180'den büyük ise. İkinci koşulum ne? Aynı zamanda start value minimum limitten küçük ise buradaki koşulum çalışacak. Yani kısacası şu aralıkta ise bu koşulum çalışacak. Mesela 325. Buradaki 325'i neye eşitlemem lazım? 330'a. O yüzden transform.Euler Angles new vector 3 diyorum. Başlangıç seviye eğitimden de bileceğiniz gibi bu sistemi kullanarak benim Euler Angles'ımı direktman bir vektör 3'e eşitliyorum. Ardından x değerini ben minimum limite eşitlemek istiyordum. O yüzden minimum limit yazıyorum. Y'sini transform Euler Angles y, z'sini ise transform Euler Angles z olarak işaretliyorum. Hocam, başlangıcı eşitledik de buraları neden sıfır yapmadık diye soruyor olabilirsiniz. Onu da Unity'den açıklayacağım. Benim kameram bu şekilde hafif sağa dönmüş, hafif de yerin dibine girmiş oldu. Ben buradaki local rotation'ı 330'a, yani minimum limite eşitlerken buradaki 303 değeri olan y'yi sıfıra eşitlersem gördüğünüz gibi kameramızın açısı bozuldu. Buradaki eşitlemeleri yaparak o açının bozulmasını engelliyorum. Burada size bir challenge vereceğim. Ben minimum kısmını limitledim. Sizden de maksimum kısmı limitlemenizi istiyorum. Bu challenge'ı yaptığınızı varsayarak çözüme geçiyorum. İkinci kısımda ise start value maksimumdan büyük ise ve aynı zamanda start value küçük ise neyden? 180'den. Buradaki yaptığım if yapısını görselleştirmek istiyorum. Hemen şuraya bakabilirsiniz. 45'ten büyük ve aynı zamanda 180'den küçükse, yani bu aralıkta ise, o zaman ne yapmam gerekiyor? Benim açımı maksimum değerime eşitlemem gerekiyor. Bunun için de yukarıdaki kısmı kopyaladım. Aşağıya yapıştırdım. Sadece minimum limit yazan yere maksimum limit diyorum. Projemi kaydedip Unity'ye geldim. Minimum limite 330 diyorum. Maksimum limite ise 45 diyorum. Buradaki rotation speed'i de şimdilik 360 olarak belirliyorum. Şimdi sizden isteyeceğim tek şey buradaki local rotation x'ine iyi bakmanız. Projeyi başlattım. Birazcık aşağı indim. Gördüğünüz gibi aşağı hala inmeye çalışıyorum ama 330'da sabit. Birazcık yukarı çıkıyorum ve 45 derecede sürekli sabit. Arada hafif aşmaya çalışıyor. 45.001 oluyor ama kendisini sabitliyor sistem. Ama gördüğünüz gibi 330 derece benim için iyi olmadı. O yüzden buraya gelip düz hesap 333 yapıyorum ve projeyi başlatıyorum. Şu anda yerin dibine de girmiyoruz. Karakterimize takla da attırmıyoruz ve sağa sola da istediğimiz şekilde dönebiliyoruz. Benim kamera hareketini limitleme işlemiyle alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Burası birazcık karışık gelmiş olabilir. Normaldir. Kafanıza ekstra takmanız gereken bir şey yok. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey olursa aşağı yorumlarda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.